Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda dikişsiz bebek patiği çalışacağız arkadaşlar. Aynı zamanda inci detaylı olacak. Ben üç tane çalıştım farklı boylarda. Bu sıfır altı ay için, bu bir bir buçuk yaş için, bu da bir buçuk iki yaş için boyutlarda. Vereceğim sayıdan iki veya üç ilmek aşağı veya yukarı hareket ederek diğer ayak numaralarını da örebilirsiniz. Patik ipimiz var. Dilerseniz bebek ipi de olur. Hangisiyle örmek istiyorsanız tasarrufu size kalmış bir şey. Bu şekilde incilerimi taktım ben ipime ve üç numaralı da şişim var. Kısa bir şişle gayet rahatlıkla örebileceğiz. Tığım var ve makasım var arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Şişimize otuz yedi tane ilmeği attım ve örgümün arka tarafından şimdi bir sıra haroşa örüp ön tarafa bir sıra diş çıkarmış olacağım arkadaşlar. Şimdi hemen düz örgü olarak ilmeklerimizi örüyoruz. Dilerseniz önden arkadan ters olarak da örebilirsiniz. Haroşa iki şekilde çıkabiliyor. Bu şekilde bir sıra haroşamızı örelim. Devam edelim. Son ilmeklerimizi arkadaşlar ters örüyoruz. Bir sıra haroşamızı örmüş olduk. Şimdi örgümüzün ön tarafında yine sıranın sonuna kadar düz örgü örüp arka sırada incilerimizi çekip yerleştirmeye başlayalım. Şimdi bu sırayı da örelim. Örgümüzün arka tarafında tekrar buluşalım. Son ilmekleri ters örüyoruz, unutmayalım. Evet, devam edelim. İkinci sıra haroşamızı örüyoruz ve aynı zamanda örgümüzün arka tarafından artık incilerimizi yerleştireceğiz. İncilerimi çektim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane örüyorum. Hemen bir inci çektim. üç tane ilmek örüyorum. bir, iki, üç. Bir ilmek çektim. Eğer önden arkadan ters örüyorsanız ilmekleri ön taraftan yerleştirmeniz, pardon, incileri ön taraftan yerleştirmeniz gerekiyor. Çünkü ters örgüde e, inci yerleştirmesi ters şekilde yapılıyor. Buna dikkat edelim. Şimdi üç ilmek ördüm. Yine bir ilmek, inci çektim. üç ilmek örüyorum. Bir inci çekiyorum. Tekrar üç ilmek. Kontrol edelim. Evet, doğru gidiyoruz. Bir inci. Tekrar üç ilmek. Yine bir inci. Bu şekilde sıranın sonuna kadar incilerimizi üçer ilmek aralıklarla yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet. Devam edelim.
Bir inci daha yerleştireceğiz. Evet, son ilmeğim ters. Başlarken ve bitişte ikişer ilmek bırakmış olduk. İncilerimizi bu şekilde yerleştirdik. Şimdi arkadaşlar örgümüzün ön tarafındayız. Önden düz bir sıra, arkadan da bir sıra düz örgümüzü örüp üçüncü sıra haroşamızı tamamlayıp e, örgümüzün ikinci kısmına geçeceğiz. Şimdi burayı da bitirelim. Önden düz, arkadan düz örelim. Devam edelim. Evet, üç sıra haroşamızı tamamladık. Örgümüzün ön tarafındayız. Şimdi önden düz, arkadan ters dört sıra örüyoruz. Şimdi bütün ilmekleri önden düz örüyorum. Arkadan gelirken ters örüyorum. Tekrar önden bir sıra düz örüyorum ve tekrar arkadan bir sıra ters örerek toplamda dört sıra, yani şu kısmı örüyoruz arkadaşlar. Örerek e, patiğimizin artık artırmalarına geçeceğiz. Şimdi bu kısmı da bitirelim. Sizin o noktada buluşalım arkadaşlar. Toplamda dört sıra önden düz, arkadan ters örgümüzü ördük. Şimdi artık artırmalara başlıyoruz. Biliyorsunuz otuz yedi tane ilmeğimiz var. Bunun yedi ilmeğini ortaya bırakacağız. on beş sağa ve on beş sola bırakıp örgümüzü devam edeceğiz. Şimdi sayıyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. on beş tane ilmeğimi bu şekilde ördüm. Doladım. bir, iki. iki ilmek ördüm. Doladım. bir, iki, üç ilmek ördüm. Doladım. bir, iki ilmek ördüm. Tekrar doladım. Kalan on beş ilmeğimi örüyorum sıranın sonuna kadar. Bu bizim birinci sıra artırmamız. Artırmalarımızı ön taraftan yapıyoruz. Arka taraftan bütün ilmekleri ters örüyoruz arkadaşlar. Son ilmek ters. Örgümün arka tarafındayım. Şimdi sıranın sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıranın sonunda tekrar sizinle buluşalım. Evet, birinci sıramız artırmamız burada. Şimdi ikinci sıramızı yapalım. Tekrar ilk ilmeği örmeden aldım. Şimdi sayıyorum yine. Bu sefer on altı tane. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altıncı bir alt sırada artırdığımız ilmek. Onu da ördüm düz. Hemen bir tane doladım. iki ilmek ördüm.
Şuradayız arkadaşlar. Tekrar doladım. Şimdi arada dört ilmeğim var. Pardon, beş ilmeğim. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar bir artırma. iki ilmek ördüm. Tekrar bir artırma. Şimdi kalan on altı tane ilmeği örüyorum arkadaşlar. İkinci sıra artırmamızı da yaptık. Örgümüz önden düz, arkadan ters ilerliyor. Şimdilik daha sonra tabana geçmeden önce haroşa öreceğiz arkadaşlar. İkinci sıra artırmamızı da yapmış olduk bu şekilde. Şimdi arkadaşlar örgümüzün arka tarafından bütün ilmekleri ters öreceğiz. Bunu dört kere daha tekrarlayacağız. Toplamda altı tane artırma yapmış olmamız gerekecek. Şimdi artırma sayımızı altıya tamamlayalım. Sizinle şu uç kısımda şurada buluşalım arkadaşlar. Patiğimizin altı sıra artırmasını bitirdim ve ben ekstra bir şişe taktım ki bu şekilde ne olduğunu görelim arkadaşlar. Bakın artırmalarımız bitti. Ben şimdi ön yüzden tekrar artırma noktasına kadar geldim ve artık artırma yapmadan bütün ilmeklerimi yine düz örüyorum. Önden bir sıra, arkadan da yine bir sıra ters öreceğim. Daha sonra üç sıra haroşa öreceğim arkadaşlar. Bu sıradan sonra şimdi bütün ilmeklerimizi önden düz, arkadan ters örelim. Daha sonra yine üç sıra haroşamızı örelim. Sizinle taban yapımına başlayalım arkadaşlar. Evet. Şu an patiğimizin e, şu kısmı, yani şurayı bitirmek üzereyiz. Burayı da bitirelim, tabana geçelim. Evet arkadaşlar, üç sıra haroşamızı bitirdik ve artık tabana geçeceğiz. Şişimizde toplamda altmış bir tane ilmek var. Bunun yirmi yedi tanesini sağa, yirmi yedi tanesini de sola bırakıp yedi ilmek üzerine tabanımızı örmeye başlayacağız. Ben yirmi yedi tane ilmeğimi ön taraftan, yani örgümün ön tarafından ördüm. Şimdi hemen taban yapımına başlıyorum. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci ilmeğin içerisinden sıradaki ilmeği şu şekilde geçiriyorum ve çıkan ilmeği ters örüyorum. Örgümün arka tarafına geçtim. İlk ilmeği örmeden aldım. iki, üç, dört, beş, altı, sıradaki ilmeği içinden, yani yedinci ilmeğin içerisinden sıra, sıradaki ilmeği geçiriyorum ve çıkan ilmeği ters örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar bütün ilmekler bitene kadar örmeye devam ediyoruz.
yedinci ilmeğin içerisinden sıradaki ilmeğimi geçiriyorum. Şişe takıp çıkan ilmeği ters örüyorum. İpi alta verdim. İlk ilmeği örmeden aldım. Şimdi ilk altı ilmeğimi örüyorum. yedinci ilmeğin içerisinden şişteki ilk ilmeği geçiriyorum. Ve bu ilmeği geçirdiğim ilmeği ters örüyorum. Evet, bu şekilde bütün ilmeklerimiz bitene kadar örelim arkadaşlar. Sağdaki ve soldaki şişteki bütün ilmekler bitsin. Sizinle topuk yapımında buluşalım. Patiğimizin tabanı bitti ve artık topuk yapımına geçebiliriz. Şimdi sağdaki ve soldaki ilmekler bittikten sonra biliyorsunuz e, patiğimizin gövdesini örerken son ilmekleri ters almıştık. Bakın burada ve burada. Bizim burada ilmeklerimizi almamız gerekecek ama hangilerini? İçtekilerini değil dıştakilerini. Diğer şişimi aldım. Bakın şöyle tutarak her birinden bir tane ilmeklerimi bu şekilde alıyorum. Dıştaki ilmekleri bakın içtekiler kalıyor. Tek kanatlarını alıyoruz. Evet, bütün ilmekleri aldım. Bir kontrol edeyim. Atlamadan her bir sıradan birer tane almış olmam gerekiyor. Evet. Şimdi en son ilmeğimizi örmüştük zaten. Şimdi tekrar yedi ilmeğin ilk altı ilmeğini örüyorum. yedinciyi takıyorum şişime ve tekrar buradan ilmeklerimi toplayacağım. Bu şişimle toplayayım. Diğer şişime aktaracağım arkadaşlar. Şu şekilde yine dıştaki ilmekleri alıyorum. Şu şişimizi alalım. Evet. Karşılıklı aynı sayıda olması gerekiyor. Her bir sıradan ilmeklerimizi alıyoruz arkadaşlar. Evet. Bütün ilmeklerimi aldım. Şimdi bunu şişime diğer şişime aktarayım. Çünkü şişimizin yönü terste. Evet. Son yedinci ilmeğimizi tekrar şişe aldım. Tabanda yaptığımız uygulamanın aynısını yapıyoruz. Bu yedinci ilmeğin içerisinden aldığımız ilmeği ilk ilmeği geçiriyorum ve ters örüyorum. Döndüm. İpi alta verdim. İlk ilmeği örmeden aldım. İlk altı ilmeği örüyorum.
Yedinci ilmeğin içerisinden ilk ilmeği geçiriyorum ve yine ters örüyorum. Tabanda yaptığımızın aynısını örüyoruz. Dilerseniz arkadaşlar ben topuk örmek istemiyorum derseniz de tabanı, birçok videomda bunu çalıştım. İzleyenler biliyordur. üç dört ilmek kala şişlerde şuradan keserek burayı yuvarlak bir kesme yapıyorum ki tek ilmeği düşürüp daha sonra burayı dikiyorum. Dikme de yapabilirsiniz ama mutlaka burayı yuvarlak bir şekilde son dört ilmek kala kesmeye gayret sarf edin. Evet. Bu şekilde yine topumuz yukarı doğru bütün ilmekler bitene kadar örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örgümüzün ön tarafındayım yine. Şu ana kadar hiç ip koparmadan ve dikiş yapmadan patiğimizi örüyoruz. Bebeklerimizin ayakları rahat etsin diye. Evet arkadaşlar, topumuzu bu şekilde örelim. Sizinle son noktada buluşalım. Şişlerimizde birer tane ilmek kaldı ve artık patiğimizin son sırası. Evet. Önden önce ilmeklerimizi örelim. yedinci ilmekle sıradaki ilmeği beraber örüyoruz. Bu şekilde. Ve tığımızı alıp artık ilmeklerimizi kesiyoruz. Evet. Bu şekilde bir tane ilmek örüp şişten alıp diğer ilmeğin içerisinden kaydırıyoruz. Son iki ilmeği de beraber örüp bitiriyoruz arkadaşlar. Ben e, kız bebek patiği olduğu için yakışacağını düşündüğüm için ufak da bir e, kenar oyası gitmek istiyorum. Dilerseniz gitmeyi de bilirsiniz. Erkek patiklerini tercih etmiyorum ama kız patiklerinde örüyorum arkadaşlar. Evet. Bir zincir çektim ve döndüm. Hemen olduğu noktaya batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Aynı noktaya batıyorum. Bir değil ikinciyi atlıyorum. üç zincir çektim ve aynı noktaya battım. Bir değil ikinciyi atladım. üç zincir çektim ve aynı noktaya batıyorum. Bu şekilde oyamızı dolanalım arkadaşlar. Evet. Bir değil ikinciye.
Ee, ilmeklere değil de arkadaşlar bir alt örgüden batarsanız daha güzel sonuç elde edersiniz. Bir değil ikinciye, üç zincir ve aynı noktaya. Bir değil ikinciye, üç zincir ve aynı noktaya. Bu şekilde arkadaşlar oyamızda dolanalım ve başlangıç noktasında tekrar buluşalım. Evet, patiğimiz bu şekilde bitti. Gayet şık bir patik oldu. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.